Motor kullanmayanların asla anlayamayacağı 5 şey. 1. Aragaz. Motorcular neden sürekli aragaz verir? Yani bunu bir tik olarak düşünebilirsiniz. Elinize bir matkap geçtiğinde ilk ne yapıyorsunuz? Ya da elinize bir maşa geçtiğinde ne yapıyorsunuz? Bir de motorunuzun sesi de güzelse tadından yenmiyor. İkincisi aralardan geçme işi. Ya ben bu motorla trafiğin sıkışıklığından kurtulmayacaksam, aralardan geçerek zaman kazanmayacaksam ben bu motoru neden aldım? Senin de motorun olsa sen de aralardan geçersin ve zaman kazanırsın. 3. Özgürlük. Ulan zaten her gün 4 duvar içinde uyanıyorsun, 4 duvar içinde çalışıyorsun, 4 duvar içinde A'dan B'ye gidiyorsun. Bari yolculuk sırasında azıcık özgür ol be. 4. Şerit içerisinde slalom çizmek. Motorcular bunu genellikle lastiklerin yanaklarını ısıtmak için yapar. Çünkü sıcak lastik demek daha iyi bir tutuş demek. Ve bir motorcu için tutuş her şeyden daha önemli. Ve son olarak 5. sebep. Arkadaşlar, motor kullanmak ya mükemmel bir şey. Anlayamazsınız. Kullanmadan anlayamazsınız.